Sarar İzolierung'un sunduğu Avrupa Ekspres devam ediyor.
Olimpiyat birincisi Büşra Krefeld'in gururu oldu. Yedincisi düzenlenen Türkçe Olimpiyatlarında Türkiye'de Almanya'yı temsil ederek birinci olan Büşra Üngör Krefeld'in gururu oldu. Türkçe Olimpiyatları Almanya'da merkezi Frankfurt'ta bulunan Eğitim ve Danışmanlık Derneği Akademi tarafından düzenleniyor. onuncu sınıf gimnazyum öğrencisi Büşra, olimpiyatlarda kompozisyon dalında Almanya'yı temsil etti ve birinci gelerek altın madalya aldı. İki hafta süreyle Türkiye'nin değişik şehirlerinde düzenlenen etkinliklere katılan Büşra, Krefeld'de törenle karşılandı. Düzenlenen törende Büşra, Türkiye'de yaşadığı anılarını da anlattı. Çok mutlu olduğunu belirten Büşra, duygularını Kuzey Ren-Vestfalya ekibimize paylaştı.
Evet, şu anda aldığınız madalyalar değil mi?
Evet.
Başarılar. Bu dünya birincisi değil mi efendim?
Bu dünya, Türkiye'de verildi bu e, işte dünya birinciliğine.
Evet. Dünya birincisi oldunuz.
Evet.
Ee, hangi okula gidiyorum demiştiniz efendim?
E, Fichte Gymnasium.
Evet, yani üniversite.
Yok.
Üniversite.
Üniversite değil.
Gimnaz, gimnazyum üniversite değerinde değil mi? Seviyesinde oluyor.
Yok değil.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun şu an?
onuncu sınıftayım.
onuncu sınıftasınız. Okulunuzda e, Türkçe anlatan Türk öğretmeniniz var mı?
Türkçe dersi görmüyoruz. Türk öğretmeni var ama e, Türkçe ders vermiyor tabii ki olmadığına göre.
Yani Türk öğretmeni var ama Türkçe vermiyor.
Yok.
Siz nerelerden öğreniyorsunuz peki Türkçeyi?
Ee, yani tabii e, işte dediğim gibi Orhan abiden öğrendim. Yani onunla beraber çalıştık. Ö S S kitapçıklarından çalıştık.
Evet.
Ee, ve hı hı.
Onunla beraber tabii anne ve babanın da büyük katkıları var değil mi efendim?
Tabii anne babam da çok büyük katkıları var. Burada gittiğim dershanenin yani oku, tabii kitap da okuyorum, da okuyorum. Onların da bence çok büyük katkısı vardır. Kelime haznemi geliştirmek. Yani tabii çünkü e, dil bilgisi testi vardı. Bir de e, kompozisyon vardı. Kompozisyon yazmak gerekti. Kompozisyonda e, hem dil bilgisi de gerekliydi de biraz da kelime haznesinin önemi vardı.
Evet. Bu, bu, bu başarılarda neler soruldu sizlere ve ne gibi başarılar aldınız?
Yani biraz değil fazla. Ee, işte sınavda ne soruldu?
Evet.
Sınavda ilk aşama, iki aşama vardı. İlk aşamada e, şey soruldu işte yazım kurallarına alakalı soru. Hani Ö S S gibi bir şeydi. Yani belki o kadar zor değildir ama e, aynı ben o, o kitapçıklardan çalıştım ve ona benz oradaki sorulara benzer sorular geldi. İşte e, paragraf anlamı vardı, cümle anlamı vardı. E, daha cümle öğelerinin işte onları cümle cümleyi öğelere ayırma gibi öyle sorular vardı.
Evet. Hangi ülkelerden insanlar katıldı?
Ee, yani olimpiyatlara yüz on beş ülkeden katıl, ıı, ülkeden öğrenciler katıldı. Benim kategorime ise e, otuz ülke yaklaşık vardı. E, hepsi farklı farklı ülkelerden, Avrupa ülkeleri olsun, daha ismini duymadığımız ülkeler olsun. Gabon diye ülke vardı mesela, hiç duymamıştım daha önce. Asya ülkeleri vardı. Yani bütün dünya vardı öyle.
Emlakta Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin en deneyimli ismi Sadık Deveci, N R W Ekspres'i sundu.
Almanya'nın İstanbul Başkonsolosu Matthias von Kummer'den hiç yayınlanmamış fotoğraflarla Boğaziçi'ndeki Almanya isimli kitap ilk kez Avrupa'da yedi günde. Alman İmparatorluğu Sefaret Köşkü'nün yüz otuz yılının ve Almanya Sefareti Tarabya Yazlık Rezidansı'nın yüz yirmi yılının büyük buluşmasını kapsayan kitap, Başkonsolos Matthias von Kummer'in başkonsolosluğu süresi içerisinde en büyük rüyasıydı. Kummer bu yıl sona erecek görev süresi dolmadan bu kitabı yetiştirmek için bir hayli çaba gösterdi. Başkonsolos Kummer bu kitap ile iki ulus ve iki ülke arasındaki ilişkilerin Boğaziçi'ne yansıyan izlerini ölümsüzleştirdi. Bir dönem Alman paşaların ve diplomatlarının Osmanlı kıyafetleriyle görev yaptığı dönemlerde unutulmamıştı. bin dokuz yüzlerde Almanya ve Osmanlı İmparatorluğu'ndan eski İstanbul'da Türk-Alman izleri, bir gezinti Boğaz'da Aşk'a, bin sekiz yüz otuz beş bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında Türkiye'deki Almanların rapor, anılarına dair notlar, yirminci yüzyıl başı Osmanlı Türk Edebiyatı'ndaki Türk-Alman İttifakı ve Türk-Alman Dostluk Yurdu'na kadar bilinmeyen bir tarihin ilk kez gün ışığına çıkan fotoğrafları sadece Boğaziçi'ndeki Almanya'da. Geçmişi ele alırken ve uzaklarda kalmış bir dünya ile ilgilenirken, düşünce için bu kendi etkinliğinden ve çabasına ödül olarak bir şimdi ortaya çıkar felsefesiyle bugüne ulaşan bu büyük eser aynı zamanda içine Avrupa ve Asya medeniyetlerini birleştiren, eşsiz tarihi ve kültürüyle mucizeler ve güzellikler sunan Almanya'nın İstanbul'a olan sevgisini barındırıyor.
Berlin Devlet Müzeleri eski Ulusal Galeri tarafından Alman Başkonsolosluğu'nda sergilenmesi için geçici bir süre olarak verilen özel fotoğraflardan Sefaret Köşkü'nün bahçesine, İstanbul Alman Konsolosluğu'ndaki çeşmenin kitabesine kadar ve Kaiser Almanyası heyetinin Dolmabahçe Sarayı'nın hazine kapısı önünde gerçekleşen büyük buluşmasının tanıklığına kadar uzanan bir yolculuk. Büyük buluşmaya dair en büyük tanıklığı yapan Yazlık Rezidans'taki elçilik konutunun terasından İstanbul Boğazı'nın manzarasıdır belki. Belki de eski İstanbul'da Türk-Alman izlerini taşıyan kartpostalların bugün bize hala ulaşabiliyor olmasıdır. Çok eğlendiğim bir balodan şimdi eve döndüm. Bana gecikmeden yaz. Seni sevgiyle kucaklayan, öpen kardeşin Wilfried. Almanlar Dersaadet'te bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz on sekiz devresi İstanbul'da Almanlarla Osmanlıların kültürel ve toplumsal buluşma deneyimi. Peki ya İstanbul gündelik hayatında Almanlar? bin dokuz yüz yıllarında tepe başında içinde tiyatrosu ve orkestra köşkü bulunan park, tepe başında bir sokak. Üzerinde Almanca kahvaltılık verilir ilanı. Hem de iki bin dokuzda. Yer ise İstiklal Caddesi. Tünelde bir binanın duvarında bin dokuz yüzlerden kalan. Sefaret Köşkü'nün bahçesindeki Müslüman mezarları ise eski Ayazpaşa mezarlığı'nın yadigarları. Boğaziçi'ndeki Almanya'da Anadolu yakasının bahçelerinden Avrupa kıyılarına bakışa kadar yüz yıla dayanan bir tarih. Bu tarihe tanıklık eden Alman başkonsolosları da kitabın sayfaları sayesindeki tarihteki yerlerini bir kez daha perçinlediler. Avrupa'da yedi gün olarak güler yüzü ve esprileriyle belleklerde güzel bir yer alan Matthias von Kummer'e yeni yaşantısında başarılar diliyor ve tarihe böylesine değerli bir çalışma bırakmasından dolayı da teşekkür ediyoruz.
Konutun ve finansın bir numaralı adresi Deva, Faydalı Öğütler bölümünü sunar.
E, satın alma projesinde siz
Almanya'da üzülmeden ev sahibi olmanın ve kolay kredi almanın yolları DEVA Yönetim Kurulu Başkanı Güner Çakıroğlu Avrupa Ekspres'te.
Wert vardı. Yani e, e, mahkemenin koymuş olduğu bedel vardı. Tabii bunlar üç tane daha önceki programımızda bu birkaç bir yeniliğimiz olacak. Bunu zaten ileride size son iki programda açıklayacağız. Hazırlıklarımızı yapıyoruz onun için. Ee, ama şunu söylemek gerekirse Fatih Bey, Almanya'da şu anda bu fırsat var. Vatandaşlarımız ödediği kiradan fazla kira ödemeden bir ev sahibi oluyorlar. Yani her ay kendi kiralarını zaten bir çöp bidonu atmış gibi görüyorlar. Ben öyle görüyorum. Ama burada ben hiçbir şey biriktiremem diyen, sosyal ampta çalışmayan, işsiz parası alan herkes bile yani yine kira ödeyecek, fazla hiçbir şey ödemiyor. Yani sadece belki bize bir üyelik aidatı fazlalık olmuş oluyor. Bazen de kendi şu anda oturdukları evden daha da ucuz ev olmuş oluyor. Çünkü biz fiyatı uygun kırgın alırsak, onun da karı varsa biz de zaten fiyatı ona göre yapıyoruz. Bir de bizde yirmi sene boyunca soğuk kirası hiç artmıyor.
Yani bu da çok büyük bir imkan ondan sonra. Yani e, ne diyeyim, yani bunu daha değerlendirmemek bence çok çok şey, yani illaki yapmaları gerekir bu işi.
Evet. Peki e, şunu sormak istiyorum size. Şimdi e, şu anda size başvuranlar e, belli bir süre bekliyorlar mı? Yani ne kadar bir süre içerisinde bu ev olayına girebiliyorlar? İşte üyeliğini başlattı.
Evet. Yani biz burada tabii ki Genossenschaft Verband'ın vermiş olduğu kurallara uymak zorundayız zaten. altı ay yetmiş sekiz euro diyenler, elli euro diyenler on iki ay, kırk euro yirmi dört ay diye. Bu şeye statüye uyuyoruz ama bu arada işte demin anlattığım gibi çok cazip şeyler de düşerse bizim de Genossenschaft'ın gerçekten bir Vorteil, yani ön bir, yani ona da bir, bize de bir katkısı varsa Verband'da müsaade alıp